Efendim bu bağlamda Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarının kökenine özet olarak bakmak istiyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebine geçmeden önce şu durumu kayda geçirmemiz lazım. Mevzu bahis savaş Almanya Saksonyası'yla İngiliz Saksonyası'nın arasındaki rekabetten kaynaklanmıştı. Bu rekabete Almo-Saksonların yanında Bavyera ve Avusturyalı Cermenlerin katılmasıyla alan büyüdü. Sonunda İngiliz Saksonlarını Almo-Saksonlar çökerterek Töton Şövalye Hanedanlığı'nı tarih dışına attılar. Savaşın görünen sebebi İngiliz Saksonlarının Alman Saksonlarından önce Batı medeniyetinin kurucu babası olarak hesapsız bir ölçüyle zenginleşmesi ve Cermenik dünya ideali parselinde erkenden kalkıp epey bir yol almasıydı. Oysa bir önceki medeniyetin sahibi olan Osmanlı Türklerini Viyana surları önünde çökerten Avusturya Almanları ve onun Cermen şövalyeleri ordusunu teşkil eden Bavyeralılar ve Kuzeyli Almo-Saksonya vardı. Üstelik bu noktaya, yani Osmanlı'ya karşı zafer kazanma çizgisine gelinceye kadar, yani bin beş yüz yirmi altı Mohaç Savaşı'ndan beri oluk oluk kan akıtmışlardı kıtada oturan bu üç Cermen kabilesi ya da bölgesi ya da devleti ya da krallığı. Ve sonunda bin altı yüz seksen dokuz yılında ikinci Viyana kuşatmasında bu muratlarına nail olmuşlardı. Artık yıktıkları Türklerin demir medeniyetinin yerine kendi medeniyetlerini Viyana merkezli olarak kurabilirlerdi. Ancak kuramadılar. Bu arada hepi topu on üç yıl sonunda ne olduysa oldu, Avrupa'nın kenarındaki bir sisli adada bekleşen Anglo-Saksonlar ani bir atakla yeni medeniyetin kurucular olarak dünya sahnesine çıkmışlardı. Elbette bu sonuçtan Avusturyalı Habsburglar, Bavyeralı Wittelsbachlar ve Tötonyalı Saksonların Hohenzollern ailesi memnun olmadılar. Ve hepsi adına Almo-Saksonya'da kurulan Prusya Krallığı kardeş çocukları İngiliz Anglo-Saksonlarına karşı bayrak açtı. Aslında kanına ve canına göz diktiği eski medeniyetin sahibi olan Osmanlıları kandırıp yanına alarak Birinci Dünya Savaşı'nı başlatmış oldu böylece Töton şövalyeleri. Savaşın sebepleri eski dünyanın merkez bölgesinin tamamına yayıldı kısa bir zamanda. Kan ve gözyaşı içinde dört sene sürdü bu hardalaşma. Yukarıda değinildiği gibi neticede savaşı Anglo-Saksonlar ve ortakları kazandı. Savaşın asıl nedeni olarak bilinen hırslı ve kıskanç Almo-Saksonlar etkisiz bir Cermen bölgesi olarak tarihin ve siyasetin dışına atıldı.
Hanedanlıklarına idareden el çektirtildi. İçten pazarlıklı Almo-Sakson krallarının müttefik olduğu Osmanlı arazisi onlara yedirilmedi çok istedikleri halde. Coğrafya Anglo-Saksonlar ve ortakları tarafından paylaşıldı. Ortakları derken Fransa ve İtalya'dan söz ediyoruz. Efendim Almo-Saksonya komutasında Avusturya ve Bavyera ile kurulan kıtalı Cermen ortaklığı artık kaybedileceği anlaşılan savaşın sonlarına doğru bir başka konuda daha anlaşarak yeni bir plana yönelmişler. bin dokuz yüz on altı, on yedi, on sekize doğru. Bu sefer kıta ortaklığının ikinci ağabeyi durumunda olan Avusturyalıların yanlarına Bavyeralıları ve Almo-Sakson ajanlarını alarak Habsburg temelli B planını devreye soktukları gözlemlendi. Habsburg temelli diyoruz zira Romanov Çarlığını planlayan ve bin altı yüz üç yılında bir darbe ile iş başına geçiren Viyana'ydı diyor tarihçiler. Tabii ki onun da arkasındaki Vatikan'ı unutmadan. Özel bir operasyonu havi B planı ile Yahudi kökenli Alman ajanlarının Rusya'da bir devrim ateşleyerek bin dokuz yüz on yedi Ekim'inde Romanov İmparatorluğunu çökerttikleri görüldü. Yani Almanlar Osmanlı'yı kaybetmişti fakat buna karşılık olarak Rusya'yı kazanmışlar. Artık savaşı bırakabilirlerdi. Az yağlı da olsa alacakları kemik ellerindeydi çünkü. Güya yenilmiş gibi ateşkes istediler bu nedenle. Ve dördüncü yılın sonunda birinci savaş bitti. Savaşın faturasının ağırı Kuzey Almanya'ya ve Avusturya'ya kesildi. Ve kuzeydeki bölgeye hakim olan Töton Hanedanlığı Hohenzollern ailesi çökertildi. Habsburglar da aynı rekabete uğradılar. Buna rağmen Almo-Saksonlar, Bavyeralılar ve Avusturyalılar yeni Rusya İmparatorluğu'nda kimin etkin olacağı üzerine gizli, çok alt katmanlarda bir mücadeleye giriştiler. Bu durum tarihe Bolşeviklerle Menşeviklerin kavgası olarak yansısa da Menşeviklerin arkasında İngilizlerin sterlinginin olduğu da bilinmekte. Neticede Almo-Sakson derinliği duruma hakim oldu. Ancak bu hakimiyet çok sürmedi. Devrimden birkaç yıl sonra idare yeniden el değiştirdi ve böylece zannediyoruz ki Bavyeralılar Moskova Sarayı'nın manivelasını ele geçirdiler ya da geçirilmeleri sağlandı. Çünkü İngiltere Habsburglar ve Prusya hanedanları ile cebelleşen, Menşevik sorunuyla sarsılan Moskova'da dişine uygun bulduğu Bavyera hanedanlığı için alan açmıştı. Buna rağmen öyle zannediyoruz ki Almo-Saksonların eli her zaman Rusya'nın içinde oldu.
Hemen şunu da eklemeliyiz ki Sovyet Rusya ile ilgili olarak Almanların gizli bağlantıları konusunda değişik teoriler bulunmakta. Bizim kanaatimize göre sözü edilen Sovyet-Alman ilişkisi yukarıda izah ettiğimiz şekilde gelişmiş olmalı. Daha doğrusu tarihin derinliklerinden beri Rusya devletinde sırasıyla Vikingler, Cengizliler, Bizanslar ve bin altı yüz üçten sonra Cermenlerin tüm ekollerinin hakim unsur olarak idare ettiği Rusya'da herkes vardı da sadece Ruslar yoktu. Rusların varlıkları ilk defa Putin'le birlikte ortaya çıktı ve devlet de işbaşı yaptı. Bu arada Putin'in bir Alman hayranı ve Doğu Alman ajanı olduğunu da unutmamak lazım deyip bu konuyu kapatalım.